Herkese tekrardan kocaman bir merhaba. Eğer daha önce gelmediyseniz ben Esra. Bu kanalda hayatımda olan şeyleri ve sizinle paylaşmak istediğim bilgileri paylaşıyorum. Videoyu beğenip takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Öncelikle sesim böyle hasta gibi geliyorsa ve yıkık görünüyorsam kusura bakmayın. Çünkü bir tık hastayım ve e, ameliyattan beri adam akıllı rahat nefes alamadığım için uykusuzum ve yorgunum açıkçası. Aslında bu videoyu daha önceden çekmek istiyordum. Fakat dedim ki biraz daha toparlayayım. Bakalım e, ameliyattan sonraki süreç benim için nasıl ilerleyecek. Size daha güzel ve daha doğru bir şekilde bilgi vermek istedim. O yüzden hadi gelin başlayalım. İlk olarak bu sürece nasıl karar verdim? Benim için doktor süreci nasıl ilerledi? Doktoru nasıl buldum? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Ve şunu söylemek istiyorum. Benimki tamamıyla cerrahi bir işlemdi. Herhangi bir estetik yok. Ee, şöyle yan döneyim. Burnum hala eskisi gibi. Sadece şu an biraz daha ödem olduğu için şiş gözüküyor. Özellikle şu kısımlar hala ödemli ve şiş. Ben hiçbir şekilde rahat nefes alamıyordum. Geceleri sürekli uyanıyordum. Ağzımdan nefes alıyordum. Hani bu durum artık gerçekten hayatımı çok fazla etkilemeye başladı. Sabahları uyandığımda böyle sanki on kişi toplanmışlar ve gece beni dövmüşler. Hani bunu ciddi ciddi düşünüyordum artık. Her şeyi denedim. Yani yastık değiştirdim, evi havalandırdım. Bir sürü bir sürü yöntem, yani aklınıza gelmeyecek her şeyi denedim. Yani burnuma Vicks bile soktum artık. Dedim ki hani acaba açılmıyor mu, ne var? Hatta doktora gitmeden önce Vicks'li nane yağlı bir su yaptım. Hani buharla acaba nefesim açılır mı? Çünkü sürekli böyle burnum tıkanıkmış hissi yaşıyordum. E, buharı yaptım fakat hani sol burnumdan evet alıyorum. Sağ burnum yok yani. Ve şu kafamı havluyla bir kaldırdım. Eşimin dediği tek şey, bütün ev nane Vicks kokuyor. Nefes alamıyorum, gözlerim yaşardı, sen nasıl dayanıyorsun? Gözlerim evet yaşardı benim de, hani gözlerim akıyor ama yok yani o koku oraya gitmiyor. Burnumda hiçbir şey yok, yanma, cart curt hiçbir şey yok. Sadece gözlerim yaşarıyor. Gözlerim kapalı bir şekilde hala buharı yapmaya çalışıyorum. Hani açılsın nefesim diye, yok. Nefes alamayınca ağzımdan alıyorum. O nanenin tadı buralarıma geliyor. Fakat burnumda hiçbir şey yok. Aslında daha öncesinde, yani iki üç sene öncesinde doktora gitmiştim. M R çektirtti ama ben sonuçlarımı başka bir şehirde okuduğum için gösterememiştim. altı ay sonra tekrardan doktora gittiğimde dediler ki o doktor buradan ayrıldı ve kendine özel bir klinik açtı. Zaten çok başarılı bir kadındı. İşte sürekli böyle Instagram'da falan videolarını, fotoğraflarını görüyordum. Özellikle estetik konusunda çok tercih ediliyormuş ama benim amacım hiçbir zaman estetik olmadı. Sadece e, ameliyattan ister istemez biraz korkuyordum çünkü evet şeklini değiştirmek istemiyorum, herhangi bir şey yapmak istemiyorum ama ne olur ne olmaz yani arkadaşlar, burun hani ameliyat olduktan sonra daha çok iyi anladım. Çok önemli bir organmış <laughs> yani. Hani insan diyor işte burun cart ne olacak, hani kol bacak değil falan diye ama Çok çok önemliymiş. Neyse e, sonrasında tabii ben işin peşine düşmedim. O naneli buhar olayından sonra tekrar doktora randevu aldım ve gittim. E, kontrollerimi yaptı. M R çekmeden önce zaten dedi senin burnunda bir yamukluk var. Ben dedim ki bu çok normal çünkü dedim bizim ailede genetik. E, dayılarımdan annemin kuzenlerine kadar herkes zaten ameliyat oldu. Ki kız kardeşlerimde de bu olay var. Fakat hiçbir cesaret edip de ameliyat olamadı. Yani şöyle söyleyeyim. Konuşurken mesela hala ona alışamadım ama e, konuşurken hem ağzımdan nefes almaya çalışıyorum hem konuşmaya çalışıyorum ve burnum sadece duruyordu. Dümdüz duruyordu. Sonrasında ben M R'a gittim. Zaten M R'da çok yakın bir tarihe verdiler. M R sonuçlarım çıktı. Sola deviyasyonum varmış. Ben de zaten bunu bekliyordum. Ama ayrıyetten burun etlerim de çok büyümüş. Yani son zamanlarda beni o kadar çok etkilemesinin sebebi aslında burun etlerimin de çok çok büyümüş olmasıymış. Evet, yamukluk var. Ben bununla yaşamaya alışmışım. Ama o burun eti olayı da iyice ne artık dayanılmaz dereceye getirmiş. Bunun sebeplerinden birisi de şu an yaşadığımız ev gerçekten cadde üstünde olduğu için aşırı toz oluyor. Yani ben böyle bir evde daha önce yaşamadım. E, aranızda umarım hiçbiriniz de yaşamazsınız. Buna dikkat edin. Şu an ilk amacımız kurutma makinesine hiçbir zaman ihtiyaç duymamıştım. Hani demiştim ki dışarı serebiliriz, evde neden kalabalık yapalım. Çünkü evde çok eşyayı sevmiyorum. O sırada benim arkadaki kitaplığım ağzına kadar doludur. Ama çok çok önemliymiş. Sonrasında da hava temizleyici. Yani biz bir de evde sigara falan da içmiyoruz, işittirmiyoruz da. Ona rağmen yani bu kadar etkilemesi felaket yıprattı. Ben doktora tekrardan gittim M R sonuçlarımı göstermek için. Dedi ki böyle böyle seninki çok ileri düzeyde, bunu hani ilaçla falan tedavi edemeyiz. Çünkü dedi hani başlangıç seviyesinde veya orta seviyede olsa da bir şekilde ilaçla tedavi etmeye çalışırım ama dedi senin hem yamukluğun çok ileri seviyede hem de burun etlerin çok büyümüş dedi. Tamam dedim, ne yapacağız? Ameliyat dedi. İyi, hoş, güzel. Yani bu benim ilk ameliyat tecrübem olacak ve şöyle bir şey var. Bundan iki üç sene önce küçük bir kaza geçirdik ve eşimin burnu kırılmıştı. Burun ameliyatı çok ağır geçmişti. Yani onu çok etkilemişti. Nasıl etkiledi? O tamponların çıkması, ameliyattan sonraki ağrıları, o süreç, yani benim ona göre acı eşiğim daha yüksek ama o süreci görmek beni biraz olumsuz etkilemişti. Ben dedim ki biraz düşünmek istiyorum. Eve gittim, akşam uyudum. Uyuyamadım. Sabah uyanamadım. Yani o, diyeceksin bu kadar abarttığın kadar hayatını etkiliyor mu? Aranızda benim gibi olanlar elbet vardır. Ne yattığınızı anlıyorsunuz, ne kalktığınızı anlıyorsunuz, ne yediğinizden zevk alıyorsunuz, ne içtiğinizden zevk alıyorsunuz. Ben dedim ki ben ameliyat olmaya karar verdim. Herkes işte şey diyor, çok zor, yapabilecek misin? Ondan sonraki süreç gözlük takamayacaksın, nasıl olacak, nasıl edecek, şöyle de böyle de. Herkes bir tane şey söyledi. Ben dedim ki yani bu eziyeti çekmektense, yani bunun başka bir çözümü yok madem, olacağım yani, yapacak bir şey yok.
Böylelikle ben ameliyat olmaya karar verdim. Gittim gün almaya. Şansıma Kasım sonunda değil Aralık'ta olacaktım normalde, bu ay olacaktım. Kasım sonunda birisi vazgeçmiş ameliyat olmaktan, onun yerine beni aldı doktor. yirmi dokuz Kasım'da ben ameliyat oldum. Doktorum dedi ki iki gün öncesinden gel. on gün öncesinden de belli başlı yiyecek ve içecekleri içmem, yemem yasaklandı. Çünkü kan yapıyormuş. İşte e, kırmızı meyve sebzeler, balıklar, balık yağları, bitki çayları vesaire vesaire bana bir liste verdi. Bunları da on gün öncesinden yemeyi bırak. Bunlar kan yapıyor. Kanamanı ne kadar azaltırsak o kadar iyi olur bizim için. Tamam dedim. Ameliyattan iki gün önce de yirmi yedisinde gel. Akciğer filmi, kan tahlilleri vesaire vesaire bunun gibi birkaç tahlil var. İşte dedi narkozdan onay alman gerekiyor. Yani sana narkoz vermemizde bir engel var mı vesaire. Bunları da yapman gerekiyor. İki gün, iki gün öncesinden gel, bunları hallet. Ertesi günde gel, yatışını yapalım dedi. Peki dedim kaç gün yatacağım? Üç gün yatacaksın dedi. Bir ameliyattan önceki günde de, çünkü dedi senin ameliyata saat kaçta alacağım belli değil. Ameliyat günü kalacaksın, bir de sonraki gün kalacaksın. Gözetim altında tutacağım. Hani herhangi bir aksaklık olur, burnunda çok kanama olur vesaire vesaire. Tamamıyla e, tedbir amaçlı. Tabii bu süreçte çok gerildim. Yani gerçekten felaket bir gerginlik vardı. Normalde e, reglimin son İkinci, sonun ikinci günü falan denk gelmesi gerekiyordu ameliyat gününe. E, o kadar stres olmuşum ki regl olamadım. Ameliyat günü regl oldum. Ama yani öyle böyle bir stres yok. Herkes, çünkü konuştum, herkes nasıl cesaret etti? Yani bu kadar abartılacak bir şey var mı? Çünkü ben bir şeylerden etkilendiğim zaman o süreç benim için çok zor geçiyor. O yüzden herhangi bir video izlemeyi bıraktım. Hatta normalde ben vlog şeklinde çekecektim. Sonra dedim ki yani insanları durduk yerde bu kadar korkutmayayım. Belki dedim benim beklediğim gibi geçmeyecek ve insanlar benim o telaşımı görüp de işte e, boş yere ameliyat olmaktan vazgeçmesinler dedim. Ve iyi ki de öyle yapmışım. Çünkü e, büyük ihtimalle ben bunu vlog olarak çekseydim birçoğunuz vazgeçecektiniz. Çünkü açıyorum birkaç tane video. Herkes işte sanki böyle ölüme hazırlanıyormuş gibi, çok zor bir şeymiş gibi anlatıyor falan. Allah'ım dedim ya. Videoların hepsini yarım yarım izledim. Dedim ki gerek yok. Gerçekten ameliyattan sonraki sürece bakayım, ona göre video çekeyim. Ameliyat günü geldi. Ee, belim zaten ayrılıyor. Stres deseniz had safhada. Ama bir yandan da gülmeye çalışıyorum. Diyorum ki ilk ameliyat deneyimim, doktorum çok iyi. Şansıma çok güzel bir doktor denk geldi ve kendisine o kadar çok teşekkür ederim ki benim için bu süreci o kadar sakin, o kadar tatlı bir şekilde yönetti ki yani e, dedi ki aklına takılan herhangi bir şey olsa sorabilirsin. İşte şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Sürekli beni bilgilendirdi ve beni rahatlattı açıkçası. Benim için en önemli olan şeylerden bir tanesi buydu. Karşımda bilen bir insanı istediğim soruları sorup kendimi rahatlatabilmek. Ben odamda bekliyorum. Şansıma da tek kişilik oda geldi. Rahat rahat tam böyle uyuyakalmışım. Böyle yatağımda dalmışım. Pat hemşire odaya geldi. Dedi ki beş dakika içinde hazırlan, al şunları giy dedi. Kafanda bunu tak dedi. Hemşire öyle bir anlatıyor ki ben böyle tamam reis sakin ol. İşte beş dakika içinde hazır ol, ameliyata iniyorsun.
Ya kardeşim tamam da yani böyle mi haber verilir sanki, ne var? Bak yine aklıma geldi, stres oldum. Tabii orada ben bir dokuz doğurmaya başladım Mehmet dedim. Ben dedim stres oldum. Bu dedim nasıl şey yapmak yani. Neyse dedim artık yapacak bir şey yok. Geldik buraya kadar. Bu saatten sonra vazgeçecek halin yok. Giydim elbiselerimi. Saçımı falan kapattım. Demir neyim varsa çıkarttım. İndik aşağıya. Şansıma ilk beni aldı. Normalde ilk olarak çocuklar alınıyor. Sonrasında kadınlar, en son erkekler. Aşağıya indim. Ee, kurbanlık koyun gibi hepimiz orada dizilmişiz. Çünkü ameliyathanede e, sadece burun ameliyathanesi yok. Bütün ameliyathaneler tek bir yerde olduğu için herkes orada bekliyor. Sonra yanında bir teyze vardı. Biraz onunla sohbet ettik. Beni ilk aldı. Yatırdılar. Narkozu vermeden önce dedim ki benim dişlerimde kaplama var. Hani doktor söylememi istedi narkoz verilmeden önce. Ona göre dedim önleminizi alırsanız çok iyi olur. Çünkü kırılma ihtimali olabiliyormuş. Bunu da söyleyeyim. Hani eğer benim durumumda olan varsa bunu narkoz almadan önce söylesin. Hem doktoruna hem de oradaki hemşirelere. Sonrasında beni bayılttılar. Ama çok güzel bir şey ya. Harika ya. Şu an diyorum ki narkoz verilen bütün ameliyatlara girerim. Gerçekten girerim. Çünkü şöyle, hemşirelerle sohbet ediyorduk. Dedi ki şimdi sana dedi biraz hava vereceğim. Zaten bayılacaksın. Dedim iyi tamam. Sadece maskenin şöyle takıldığını hatırlıyorum. Gerisi yok. En son beni hemşire uyandırdı. Esra Hanım hadi uyanın ameliyat bitti diye. Ben böyle ne bitti mi? <laughs> Ama beni nasıl entübe ettilerse bakın hala şuralarım acıyor. Yani gerçekten e, boğazım zaten çok uzun bir süre acıdı. Ama şu ciğerlerim şuralara mesela dokundukça acıyor. Hayatımda ilk defa entübe edildim zaten. Entübe edildiğimi de sonradan öğrendim. <laughs> Çünkü ben hiçbir şey araştırmadan gitmiştim. O narkozun etkisiyle kalktım, hemşire dedim ki hani ciğerlerim acıyor. Dedi ki çok normal. Yat sen sadece dinlen. Şu an dedi çünkü kafan dönebilir, hala narkozun etkisindesin. Tamam dedim ama çok hızlı ayıldım. Başka bir hemşire geldi beni yukarı çıkartmak için, sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Diyor ki sen diyor narkozu aldın emin misin? Ben böyleyim. Verdiler. Bayıldım yani, hatırlamıyorum çünkü ameliyatı. Dedi çok hızlı ayılmışsın ya falan dedi. Dedim hani biraz başım dönüyor hala ama neredeyim, kimleyim, kimle konuşuyorum biliyorum. Ondan sonra odama çıkarttılar. Dinleniyorum falan. Doktorun çünkü birkaç tane daha ameliyatı vardı akşama kadar. Akşam geldi. Dedi ki ben senin ameliyatından çıkıp yanına gelene kadar seni yukarı çıkartmışlar. Sen ne ara ayıldın? Ben de dedim bilmiyorum, hızlı oldu biraz. Sonra dedi ki bugün dedi biraz ağrın olabilir. Hani korkma ama dedi ben olacağını düşünmüyorum dedi. Zaten çok da güzel geçti. Süreç bu şekilde ilerledi. İkinci günü artık tamponlar e, kan gitmeye çalıştıkça gitmedikçe ateş yapmaya başladı. Zaten size ateş düşürücü, ağrı kesici veriyorlar. Hani çok düşük bir dozda. Ama ben zaten ilaç kullanmadığım için parol bile etkili oluyor bana. Biraz böyle o ateş yapmaya başladı. Ben dedim ki kalk biraz yürüyelim. Eşimle beraber hastanede yürüdük. Kantine falan indik. En azından o bana biraz iyi gelmiş. Benim için asıl önemli konu tamponun çıkartılmasıydı. Yani en çok korktuğum şeylerden bir tanesi buydu. Çünkü e, tamponu çıkartırken bayılanları bile duymuştum.
Zaten benim şeker düştü. Cuma günü hastaneden çıkacağız. Tamponlarımı çıkarttıracağız. Doktor geldi dedi ki hadi gel muayene odasına. Senin tamponlarını çıkartalım. Önümde iki kişi var. Birincisi girdi çıktı, hiçbir şey yok. Önümdeki çocuk girdi. Zaten ameliyata da beraber girmiştik. Mehmet dedim ki ben de biraz dedim rahatsız hissediyorum. Hani midem bulanmaya başladı çünkü tansiyonum böyle biraz düşüyormuş gibi. Zaten kahvaltı falan da yapmamıştım. Ondan sonra içeriden bir A sesi. Sonra içeriden hemşire çıktı. Başka bir hemşire çağırdı. Dedi ki yakınını ve tekerlekli sandalye getirin. Çocuk bayılmış. Beni orada dedim ki Mehmet'e, benim dedim şu an ayaklarım, kollarım, bacaklarım tutmuyor. Dedim tamponlar içimde kalsın. Ben dedim böyle yaşarım. Gerçekten <laughs> yaşarım yani. Doktor dedi ki korktun değil mi dedi. Ya dedim korktum. O dedi geldiğinden beri mızmızlanıyor. Sen de korkma. Dedim korkma diyorsun da nasıl korkmayayım? Allah için bir söyle, çocuk bayılmış önümde. Keşke dedi öncesinde seni alsaydı. Senin dedi daha böyle e, acı eşiğin yüksek dedi. Daha rahat tepkiler veriyorsun falan. İyi dedim hadi bakalım. Sonra dedi ki işte tut şöyle bir kase gibi bir şey tutuyorsunuz o an kan falan gelmesin diye. Dedi ki bak dedi onunkini şöyle oynattım dedi, ona bağırdı. Acıdı mı dedi. Yok dedim acımadı. Tamam dedi şimdi sakince çekeceğim dedi. Sen de biraz nefes al ver dedi. Nefes alıp verirken çıkardı çekti. Sonra diğerini çekti. Acıdı mı dedi. Dedim ki acımadı. Ya ben de bunun böyle olacağını bileydim. Bu kadar heyecanlanır mıydım? Bu kadar stres olur muydum? Gerçekten sıfır acı arkadaşlar. Sadece orada işte hani sümüğünüz aktığı için ve kanınız aktığı için birazcık böyle kuruluk oluyor. Ondan kaynaklı bir hafif acı hissediyorsunuz ama bu da çok normal bir acı yani. Öyle ooo vay be tarzında değil. Ee, çok da hissetmedim zaten. Hele şu tarafımda hiç hissetmedim. Burada biraz stres olduğum için çık diye çektikten sonra burada hiçbir şey hissetmedim. Bu şekilde kurtuldum. Tabii e, akıntılarım ve kanamam hala devam etti. İki gün kadar falan benim devam etti. Bu da normalmiş kanamamın olması. Pazar gününden sonra artık o burun akıntılarım da bitti. Benim için çok büyük bir rahatlık oldu. Çünkü dışarı çıktığımda sanki böyle sümüğüm akıyormuş gibi sürekli ben böyleyim. Böyle geziyorum. Ee, biraz hoş bir görüntü olmuyordu. Zaten çok dışarı çıkmadım ama olsun yani. Evin içinde bile rahat edemiyordum. Sürekli peçete arıyordum. Çok konuştuğumu fark ettim. O yüzden hızlı hızlı anlatıp geçiyorum. Merak ettiğiniz bir şey varsa aşağıda sorun. Ona göre cevaplayayım ben. Bu şekilde akıntılarım geçti. Tabii ben bu süreçte doktorum da demişti. Yani gözlük de takabilirsin, burnuna su da değebilir, duş da alabilirsin. Hiçbir sıkıntı yok dedi. Tamam dedim, böyleyse çok iyi. Sürekli burnumun içini temizledim ama suyla. Yani su çektim. Ee, bir de bu biliyorsunuz hani ağzınızı açıp şöyle sıkıyorsunuz ya böyle bir şişeden su. O vardı bende. Onu sürekli temizlemeye çalıştım. Tabii çok baskı yapmadım. Zaten tıkalı. Bastığım su geri dönüyor. O şekilde temizlemeye çalıştım. Yani kurumaması için zaten sprey vermişti doktor. Başka da hiçbir ilaç vermedi. Ağrımsızım da olmadı zaten. Sürekli onu nemlendirdim. Suyla temizledim. Olabildiğince temiz tutmaya çalıştım. Pazartesi artık iyice akıntılarım da geçmişti. Çok hafif hafif oluyordu. Bunlar da zaten benim normal denecek akıntılar. Şöyle buralarımdan akmıyordu. Pazartesiden itibaren Biraz daha rahat uyumaya başladım. Özellikle o gece yattığımda kafamı koydum ve burnumdan şöyle bir hava girdi. Ben böyleyim. Şükürler olsun Rabbim. Sana ne kadar teşekkür etsem azdır. O kadar ihtiyacım varmış ki ona yani. Hani çok az nefes alıyorum burnumdan ama e, dört beş gündür hiç burundan nefes alamadığım için cenneti yaşadım o an. Çünkü ağzınızdan gece boyunca nefes alınca kuruyor ve onu uyanıyorsunuz. Daha da rahatladı. Fakat şöyle bir şey oldu. Ben yanlışlıkla gözümü kaşıyım derken sen yumruğu bir çaktım burnuma. Allah, burnum tıkandı tekrardan. İçi gene şişti. Akıntılarım gene başladı. Allah'ım dedim ne olur bir şey olmamış olsun. Allah şükür olsun bir şey olmadı. Tam o böyle kendini toparladı derken eşim yanlışlıkla çarptı bu sefer. Tekrar başa sardık. Yine burnum şişti böyle hafif. Zaten doktoruma da sordum. Herhangi bir sorun yokmuş. İşte akıntılarım falan oldu. Dedi ki hani biraz daha dikkat etmeye çalış. Hani iyileşmiş bayağı ama dedi. Hissedersin yani sonuç olarak. Zaten hala şöyle şuradan şey yaptığımız zaman hissediyorum. Hafif bir acı oluyor. Ama eskisi kadar kalmadı. Çok hızlı bir şekilde toparladı. Bir buçuk hafta falan oldu ben ameliyat olalı. Bu şekilde süreci atlattım. Şu an durum nasıl? Bugün sabahleyin dedim ki artık şu burnumun için bir temizleyeyim. Çünkü sürekli sümüğüm akıyor. Ve peçeteyle de sümküremediğim için sürekli böyle <laughs> diye geziyorum. Dedim ki gideyim şu burnumun için yine bir suyla adam akıllı temizleyeyim. Şöyle biraz e, önceden şöyle sıkamıyordum, acıyordu. Bakayım dedim hani sümkürebiliyor muyum artık? Çünkü eşim şey demişti, sümkürmeye başladığın anda artık burun iyileşmiştir. Sabah burnumu temizledim. O kadar rahatladım ki, o kadar rahatladım. Şöyle oh derin bir hava çektim. Başım döndü hafif. Uzun zamandır o kadar iyi bir hava çekmiyormuşum. Ameliyattan önce ne çekiyormuşum ben gerçekten. Şu an tam burnum açık olmadığı halde öyle anlıyorum. Ağrımsızım olmadı. Herhangi bir ilaç da kullanmama gerek kalmadı. Sadece o ikinci gün, tamponların ikinci günü hani artık o kadar çok baskı yaptı ki zaten burnumu şöyle, ben buralara bir fotoğraf koyarım. Burnum, şuraya koyayım hatta. Burnum yani öyle bir şişti ki çok komikti. Kendi halimi gördükçe kahkaha attım. O kadar büyüktü ki burnum, hani sürekli kendime dalga geçiyordum. Hatta şöyle yan döndüğünüzde şişlikten şurası böyle dümdüz Barbie bebek burnu gibi gözüküyordu. Şurada küçük kemer gözükmüyordu. Mehmet'e diyordum hatta yani bu nasıl bir burun, şu an halime bak diye. Böyle burun deliklerim kocaman olmuştu artık. Ama o şey çıktıktan sonra çok rahatladım. Tamponlar çıktıktan sonra. Şu anda da çok rahatım. Ee, o yüzden bir korkunuz olmasın arkadaşlar. Öyle abarttıkları gibi çok büyük acılar, çok büyük bir sızı yaşamadım. Bence bunu doktor da etkili. Ben aşağı açıklama kısmından hangi hastanede, Eskişehir'de olanlar veya Eskişehir'e yakın olanlar varsa hangi hastanede ve hangi doktorda ameliyat olduğumu yazacağım. Sonsuza kadar tavsiyedir. Şu an mesela kardeşim de cesaretlendi. Ben de aynı doktor ameliyat olacağım diyor. Tabii ablam hala cesaret edemiyor. Orası ayrı konu. Ama bence gerçekten yaşam kalitesini çok etkileyen bir faktörmüş. Aranızda olmayı düşünen varsa Hiç kaçırmasın bunu. Çok çok önemliymiş. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Çok fazla konuştuğum için hızlı hızlı anlatmaya çalıştım. Aklınıza takılan işte bu nasıl oluyor, şu böyle mi oluyor vesaire. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa aşağıya bırakabilirsiniz. Ben hepsini zaten cevaplıyorum. Yakın zamanda ameliyat olacak olanlar varsa ve video arayışındaysa lütfen aramayı bıraksın. Sakince, stres olmadan ameliyat olsun. Herkesin süreci farklı ilerliyor. Ama size şu kadarını söyleyeyim. Sadece insanlar o kadar çok böyle korkuyla giriyor ki ameliyata, onun stresiyle ameliyata giriyor. Şöyle ki benden bir iki hafta önce burun ameliyatı olan bir arkadaşım vardı. Ee, onun da herhangi bir acısız olmadı. O da bir de estetik de olmuştu. Çok hızlı toparlıyorsunuz. Fakat o burnun iyileşmesi belli bir süreç. Yani on beş, yirmi, bir ay, iki ay. Artık bu süreç kişinin kendi vücuduyla alakalı. O yüzden sakın üzülmeyin. Hemen ayağa kalktınız diye hemen iyileşeceksiniz diye bir şey yok. Ve ameliyatta burnunuz acımadı diye başka bir yeriniz acımayacak değil. Yani e, kastettiğim şu, mesela benim entübe edilirken damağım çok fena yara olmuş. Büyük ihtimalle o dişleri korumaya çalışırken E, orayı birazcık acıttılar. Şu an bakayım. Hatta biraz hala yara, bir buçuk hafta geçmesine rağmen, ama eskisi kadar acımıyor. İlk günler çok felaket acıyordu. Bu bahsettiğim arkadaşım da kolunuzu şu şekilde bağlıyorlar. Çünkü buradan e, damar yolu açmaları gerekiyor. Çok sıkı bağlamışlar sanırım. Kolu çok acıyormuş. Yani benim mesela öyle bir şey olmadı. Yani böyle ufak tefek şeyler olabilir. Bunlar da hemen geçecek şeyler. O yüzden üzülmeyin. Burun ameliyatı bence çok kolay bir ameliyat. Ve iyi ki de ilk ameliyatım burun ameliyatı olmuş. Bundan sonra gireceğim ameliyatlarda beni <laughs> motive etmiş oldu. Umarım bir daha gerek kalmaz ama. Neyse, daha da uzatmayayım. Merak ettiğiniz başka bir soru varsa aşağıya bırakabilirsiniz. Videoyu beğenip beni de takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.